Bak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, önümüzde bir tane deney var. Bugün araba hangi, hangi yolda daha hızlı gideceğini bakacağız. İlk başta birinci yolumuzda e, irmik var. İkinci yolumuzda pürüzsüz, hiçbir şey yok. Üçüncü yolumuzda pamuk var. Bakalım hangisinde daha hızlı gidecek.
Bir de not almak için
İrmik, irmik toprak yolu temsil ediyor. Kum bulamadığımız için. Evet.
Evet, bakalım. dokuz santim geldi irmik. Şimdi bir de pürüzsüzden. Evet, on beş geldi pürüzsüzde. Şimdi bir de pamuktan bakalım. Şöyle. Pamukta az yürüdü, bakalım. Pamukta üç santim yürüdü. Buna göre e, bakıyoruz ki irmikte kaç yürüdü? İrmikte e, az yürüdü. Pürüzsüzde on beş santim yürüdü.
Pamukta üç santim.
Pamukta ise üç santim yürüdü. O yüzden e, pürüzsüz olan araba e, onda daha iyi gitti.
Teşekkürler.
Bunun için de yapmamız gereken şey pürüzsüz ve taşlı yolda giderken dikkat etmemiz gerekiyor.
Teşekkürler.